Yüzyıllardır çözülememiş gizemleriyle kendilerinden söz ettiren yapılar. Piramitler. Piramit denildiği zaman birçok insanın aklına hemen Mısır gelir. Piramitlerin varlığıyla ünlenen Mısır bu sayede her yıl milyonlarca turiste ev sahipliği yaparak milyarlarca dolar gelir elde eder. Ancak piramitler sadece Mısır'da görülmez. Dünyanın hemen her tarafına dağılmış piramitler bulunmaktadır. Örneğin Orta Amerika'da binden fazla piramit bulunuyor. Yine Çin'de üç yüz, Sudan'da iki yüze yakın piramit bulunurken Mısır'da sadece yüz yirmi tane piramit vardır. Bunların dışında yine tarihin en eski piramidi Kazakistan'da geçtiğimiz yıllarda keşfedilmiş ve bu piramitin Mısır piramitlerinden bin yıl önce yapıldığı anlaşılmıştır. Peki Mısır piramitlerinden bin yıl öncesinde yapılmaya başlanan, dünyanın her yerine dağılmış bu piramitlerin yapılmasının amacı neydi? Haberleşmenin, iletişimin neredeyse yok denilecek kadar az olduğu bu dönemlerde insanlar dünyanın farklı yerlerinde benzer bu yapıları nasıl oldu da yaptılar? İşte bu gibi sorular nedeniyle piramitlerle ilgili her zaman komplo teorileri kurulmuş, kimileri bunların uzaylılar tarafından yapıldığını, kimileri de yapımında cinlerin çalıştırıldığını ileri sürmüştür. Bu komplo teorilerinin en büyük dayanakları ise zamanın şartları ve teknolojisiyle bu kadar büyük ve yapımı zor olan piramitlerin inşasının imkansız olmasıdır. Mısır'da yıllardır yapılan araştırmalar sonucu bazı bulguların ortaya çıkmasına rağmen piramitlerin halen nasıl inşa edildiğine dair kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Araştırmalar sonucu inşa sürecinde büyük taş blokların Nil Nehri'nden gemilerle getirildiği, bu blokları taşımak ve yerleştirmek için mamutların kullanıldığı gibi bazı kanıtlara ulaşılmıştır. Mısır'da bulunan piramitler, ülkeyi yöneten hanedan üyeleriyle firavunlar için mezar olarak inşa edilmiştir. Bu kişiler öldüğünde mumyalanarak buradaki kapalı ve gizemli odalara gömülüyordu. Fakat Mısır dışındaki piramitlerse genelde tapınak olarak inşa edilir ve buralarda rahipler, din adamları ve halk belli dönemlerde ayinler yapar ve tanrılara kurbanlar sunarak bağlılıklarını gösterirdi. Günümüzde yapılan araştırmalar piramitlerin bundan daha fazlası için inşa edildiğini gösteriyor.
Araştırmacı Krosnolovist, Rus devleti desteğiyle Rusya'da yüz kırk fit uzunluğunda inşa ettiği piramitle bazı ilginç keşiflere imza atmıştı. İşte o ilginç keşifler şunlardır. Piramit içinde kalan kişilerin bağışıklık sisteminin gelişmesi ve hastalığa yakalanma riskinin daha az olması. Yine doku jenerasyonu hızlanan kişilerin yaralarının daha hızlı kapanması ve yara izlerinin daha kısa zamanda kaybolması. Piramitlerde bir ila beş gün arasında kalan tohumlarda yüzde otuz ila yüzde yüz arasında verim artışı gözlenmesi. Piramitlerin bulunduğu bölgelerde sismik hareketlerin azaldığının görülmesi. Radyoaktif maddelerin piramit içlerinde radyasyon seviyelerinde düşüş göstermesi ve piramit içinde eksi kırk derecede dahi suyun sıvı şekilde kalması. İşte tüm bu keşiflerden sonra piramitlerin sadece tapınak ya da mezar olarak inşa edilmiş olmasına inanmak pek de akıllıca gelmiyor.